Günün rakamlarını, borsa cephesini, piyasaların beklentilerini konuşmak üzere İstanbul'a dönelim. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş bizi bekliyor. Sayın Erbaş günaydın, hoş geldiniz programa.
Gülşah Hanım günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi haftayı tamamlıyoruz. Bu haftaya Merkez Bankaları haftası dedik. Hem F E D hem Avrupa Merkez Bankası kararları geldi. Gelecek hafta bizim için bir faiz kararı var. Dolayısıyla yine dünyada para politikasını konuşmaya devam edeceğiz. Nasıl fiyatlıyor piyasalar? Genel olarak bu haftayı nasıl kapatıyoruz? Gelecek hafta radarında piyasaların ne olacak? Genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet, aslında yani bugün Japonya Merkez Bankası da vardı. Orada bir sürpriz yok. Dünkü Avrupa Merkez Bankası e, toplantısı da tahmin ediyorum piyasanın beklediği gibi. Belki orada e, biraz daha faiz arttırma noktasında ısrarcı olunması, e, biliyorsunuz hem Almanya'nın hem Avrupa'nın aslında teknik resesyona e, iki çeyrek büyümesi negatif olmasının acaba Merkez Bankası üzerinde bir baskısı olur mu diye e, görüşler oluyordu. Ama burada en azından Lagarde'ın, ya Başkan Lagarde'ın açıklamalarında e, şu an için e, bu enflasyon hedefine doğru gitme noktasında faizleri hızlı veya devam eden faiz artışlarıyla e, toplantılarda bu kararları görmeye devam edeceğimizi anlıyoruz. E, Fed'in toplantısı tabii ki çok önemliydi. Belki en sürpriz olabilecek e, toplantılardan biri diye düşünüyorum. E, aslında piyasa bir faiz değişikliği beklemiyordu. E, ama faiz değişikliği olmamasına rağmen gerçi piyasanın beklendiği gibi gerçekleşti. Özellikle projeksiyonlar Mart'tan bugüne e, ve iki faiz artışı da olabileceği yönünde e, üyelerin e, önümüzdeki dönemdeki beklentileri, e, faiz indirimleri konuşuyorduk hatırlıyorsanız daha önceki toplantılarda. E, bunun neredeyse iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğine kadar e, ertelenmesi gibi biraz daha e, faiz politikasından ziyade sözlü yönlendirmenin öne çıktığı bir hafta yaşadık ve burada fiyatlamalar aslında hafta genelinde daha güçlü bir doları bize çarşamba akşamı sonrası getirdi. E, fakat önümüzdeki hafta da önemli olacak. E, özellikle dün açıklanan sanayi üretimi Amerika tarafında işsizliğe dair veriler zayıf gelince e, bir anda bu rüzgar tersine döndü ve dolarda bir zayıflama, e, altın, parite, hatta Amerikan borsalarındaki yukarı hareketi gördük. E, dolayısıyla bu hafta e, çok sürprizli olmasa da biraz daha ekonomik verilerin öne çıkabileceği bir döneme doğru merkez bankaları bize taşıdı. Haftaya pazartesi günü Amerika'da e, bir tatil olacak. E, ondan sonra çarşambaya kadar da kısmen veri akışı sınırlı. Çarşamba günü ve perşembe günü yurt dışında yine Amerikan Başkanı, e, F E D Başkanı'nın e, açıklamaları geliyor. E, bizim de yurt içinde baktığımız bayram öncesinde en önemli gelişme herhalde e, sizin de biraz önce değindiğiniz Sayın Mehmet Şimşek'in görüşmeleri sonrasında Yeni Merkez Bankası Başkanımız Sayın Gaye Erkan'ın e, Perşembe günü e, para politikası veya Merkez Bankası'nın önümüzdeki dönem politikalarına dair e, hep metni ve kararı konuşabileceğimiz bir e, önümüzdeki hafta e, süreci hakim. E, böyle biraz merkez bankaları yoğunluklu bir on beş gün herhalde geçirmiş olacağız diye düşünüyorum.
Peki hemen bizim Merkez Bankamızla konuşalım. E, dünyadan bize doğru gelirken bir süredir e, farklı bir politika izliyoruz. Seçim sonrasında e, yeni kabine, ekonomi yönetimindeki değişiklikler, Merkez Bankası'nın para politikasında da değişiklikler olabileceği sinyali verdi. Ama zannederim piyasa artık e, somut adımları görmek için bekliyor. Ne bekleriz Merkez Bankası'ndan gelecek hafta?
Güçlü aslında yani beklenti oluşmak çok zor şu an için bana kalırsa. Çünkü dediğiniz gibi seçim geç, geçmiş. Burada yeni bir yönetim var. Yani yalnız Merkez Bankası Başkanı adına değil, Hazine ve Maliye Bakanımız da e, yeni göreve geldi. E, B D D K'dan da Sayın Şahap Bey'in e, o tarafa doğru Merkez Bankası'ndan geçtiğini düşünürsek biraz ekip eski, biraz ekip yeni, böyle bir karma ekonomik e, koordinasyon devam edecek gibi duruyor. Neden zor diye e, söylüyorum? Çünkü yeni bir başkan var ve son bir buçuk yıl içerisinde uyguladığımız politikalar sonrası belli değişimler enflasyonla mücadele noktasında olabileceği konuşuluyor. Ama bunun nasıl olması noktasında aslında çok ipuçları yok. Herhalde tahmin ediyorum hafta içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama bana kalırsa biraz daha böyle ekonomik göstergeler ve atılabilecek adımlar noktasında ipuçları verdiğini düşünüyorum. Bugün Sayın Mehmet Şimşek'in sektörel ve toplumlarla yapacağı görüşmelerin de bu bağlamda biraz daha detaylandırılacağını düşünüyorum. Bu da ne olabilir? Yani demek ki bir para politikasında değişim süreci yeni göreve gelen Hazine ve Maliye Bakanı ve Merkez Bankası Başkanı'yla yaşanacak. Bunu Cumhurbaşkanımız hani kendi görüşünün dışında da görevi e, buradaki yeni gelen e, işte Sayın Mehmet Şimşek'le Gaye Erkan'a devrettiğini anlıyoruz az çok para politikası üzerinden bakarsak. Şimdi burada da tabii ki bir değişimin olabileceği yeni görevlendirilmeyle ortaya çıkıyor. Ama bana kalırsa e, biz belli bir süre içerisinde e, belki para politikamızı biraz daha sıkılaştırarak, e, yani daha önceki döneme göre biraz daha faiz oranlarını daha yukarıda tutarak belli bir süre politika izleyeceğiz ve sonrasında bunun sonuçlarını almaya başladığımızda e, tekrardan bu faiz politikasında biraz daha aşağı yönlü bir beklenti içinde olacağız. Dolayısıyla ben son dönemde yayınlanan bazı raporlardan hariç tamamen e, hani bu konuşmalar, bu açıklamalara istinaden e, bir piyasa yorumcusu olarak daha kademeli, e, bugün yapılacak toplantıda da hani bankaların elindeki e, menkul kıymetlerin, e, bankaların bu yöndeki pozisyonlarını da düşünüldüğünde diğer makro, makro ihtiyati tedbirler konusunda kademeli bir e, belki yumuşama sinyaliyle birlikte bir para politikası izlenebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla ben kademeli bir e, eğer olacaksa ki bunu Perşembe günü göreceğiz önümüzdeki hafta, e, bir faiz artışı süreci e, ve bu sürecin bize getireceği sonuçları her toplantıda takip edeceğimiz bir dönem olacak gibi geliyor. E, ama yani bence Perşembe, yani haftaya Perşembe e, ilk toplantısı Merkez Bankası'nın çok önemli olacak. Orada bir yol haritası da az çok bizler de görmüş olacağız. Dolayısıyla ondan sonra daha rahat bir yorum yapma şansımız olur diye tahmin ediyorum.
E, piyasada gözünü kulağını aslında atılacak adımlara çevirdi. Biraz önce de tekrar ettik aslında. Belli belirsizlikler ortadan kalkınca seçim belirsizliği, yeni kabine, dolayısıyla yeni kabinede bizim tanıdığımız, bildiğimiz isimlerin uygulayacağı politikalar aşağı yukarı öngörülebildiği için, ilk açıklamalar o sinyalleri verdiği için bir pozitif tepki oldu.
Doğru.
Bu hafta yaşadığımız süreç artık piyasanın başta Merkez Bankası olmak üzere ekonomi yönetiminden yeni adımları beklediği anlamına mı geliyor? Borsa İstanbul'da nasıl bir yön bekliyoruz?
Şimdi Borsa İstanbul'da dahil olmak üzere tahmin ediyorum ekonomik verileri ya da fiyatlamaları takip eden herkes için aslında ilk öncelik sanki para politikası. Çünkü en yakın vadede olabilecek değişim o. Dolayısıyla en yakın değişim bize gösterebilecek veya farklı bir yöne doğru götürebilecek adımlar para politikası üzerinden geleceği için Merkez Bankası kararı ön plana çıkıyor. Çünkü biz tahmin ediyorum biraz da orta vadeli veya yeni ekonomik program gibi bize önümüzdeki birkaç yıl içindeki yapabileceğimiz adımları gösterecek ve belki geçtiğimiz süreçten biraz daha ayrıştırabilecek adımları biraz daha kapsamlı olarak bayram sonrası veya Ağustos ayı gibi biraz daha bütçeyle birlikte, bütçe görüşmeleriyle birlikte herhalde masaya yatırılarak açıklanacak gibi algılanıyor. Bilmiyorum, daha kısa süreli de olabilir. Dolayısıyla bugün örnek veriyorum Sayın Mehmet Şimşek'in bankacılık sektörüyle görüşmesi bir önden de aslında piyasaya bilgilendirme veya bir fikir alışverişi gibi algılanması gerekiyor. Dolayısıyla aslına bakarsanız beş bin yedi yüze giden borsanın önümüzdeki hafta Merkez Bankası toplantısı ve sonrasında bir uzun bayram arası olduğundan dolayı bir düzeltme hareketi içinde olduğunu son iki üç gündür görüyorduk. Yani beş bin dört yüzlerin de altına geldiğini. Fakat dün bu yakın vadedeki Merkez Bankası kararı beklentisi ve bugün yapılacak toplantı bankacılık sektöründeki hisselere bir alım getirdi. Ve yüzde beşe yakın bankacılık sektörü dün yükseldi. Ve burada da hızlı bir şekilde beş bin beş yüze doğru bir yükseliş gördük. Dolayısıyla E, bankacılık sektörünün hareketli olacağı, e, dalgalanmanın olabileceği bir dört beş gün Merkez Bankası toplantısına kadar bizi bekliyor. E, bugün bir açıklama gelmese bile tahmin ediyorum biraz önce benim söylediğime benzer bir kademeli geçişin e, para politikasında uygulanabileceği algısı bankacılık sektöründe de kısmen bir e, rahatlamaya neden olmuş ya da bir beklentiye neden olmuş e, diyebiliriz. Ama e, bu beklentilerle birlikte ben beş bin yedi yüzün çok agresif bir haber akışı olmazsa bayram öncesi geçilmemesini muhtemel olduğunu düşünüyorum. E, belki bu bankacılık sektörünün verdiği ivme sonrasında yine geri çekilmeleri önümüzdeki hafta görebiliriz. Ama beş bin iki yüz beş bin yedi yüz arası e, geniş bir bant içinde Borsa İstanbul herhalde bayramı bekleyecek. E, ondan sonra bayram sonrasında da yol haritamız daha netleşmeye başladığında, daha önce de konuştuğumuz gibi Ağustos-Eylül ayları sonrası yurt dışının da biraz daha etkisiyle tahmin ediyorum daha pozitif bir görüntü olur. Borsa İstanbul'da yeni zirveleri görmek mümkün olabilir. Bu durumda böyle bir stratejiyle ilerlemek mantıklı gözüküyor.
E şimdi gelecek haftaki faiz kararında bir belirsizlik var ama değişim sinyali de bize bir şey gösteriyor dedik. İşte faiz artabilir, faiz koridorunda, e, geç likidite penceresinde farklı adımlar gelebilir. E, biz bir süredir de Merkez Bankası faiz kararlarıyla böyle piyasa ilişkisinin sanki bozulduğunu gördük.
Doğru.
Yani e, piyasada hemen faiz kararının ardından bir tepki görmüyorduk. Bu değişir mi? Gelecek haftaki olası bir artış ya da ona dönük bir adım e, piyasada fiyatlanır mı karar sonrasında?
Şimdi hatırlarsanız Merkez Bankası'nın yılbaşından itibaren e, her toplantısı aslında büyüme odaklıydı ve büyümenin zayıfladığı dönemlerde biz faiz indirmeye devam ettik. E, ve metin içerisinde de çok e, aslında sadık kaldığımız bir yurt dışı beklentilerimiz vardı. Resesyon ve jeopolitik risk. İçeride de e, işte kredi hacminden hane halkı harcamalarına kadar bir takip süreci ve enflasyonun kademeli aşağı gelmesi, baz etkisi, bunların hepsini yaşadık ve biz aslında yüzde kırkların altında bir enflasyonla şimdi yeni yönetimin başladığını görüyoruz. Bu süreçten sonra aslına bakarsanız bu değişim sinyalleri dediğimiz gibi, yani bu görev dağılımı vesaire konuşulduktan sonra ve gerçekleştikten sonra mantık çerçevesi içerisinde yeni bir başkan, yeni bir politika olacaktır diye düşünüyoruz. Ama buradaki esas olay, ben bunu birkaç kez daha tekrar edeceğim. Sadece politika faizinin hangi seviyede olduğu veya hangi aşamaya doğru evrileceğinden ziyade e, hatırlarsanız birçok e, yan unsur diyebileceğimiz makro ihtiyati tedbir adı altında bankacılık sektörü içerisinde e, hatta Borsa İstanbul'da e, deprem sonrasında S P K ve B D D K'nın uyguladığı E, düzeltiyorum, S P K'nın uyguladığı bazı tedbirler gibi birçok ekonomide liralaşmaya yönelik kur korumalı mevduatı da buna dahil edebiliriz.
Evet.
Aslında beraber yürütülmesi gereken başlıklar var. O açıdan haftaya Perşembe günü sadece bir politika faizi üzerinden değerlendirme yapmak yerine yeni Merkez Bankası'nın e, yönetimi içerisinde bu konulara da nasıl bakıldığını az çok anlamaya çalışacağız. Ve ben mantık çerçevesi içerisinde işte faiz indi çıktı değil, e, diğer konularla birlikte nasıl ki örnek veriyorum yurt dışında bir para politikası uygulanıyor ama e, aynı zamanda bilanço genişleme, bilanço daraltma, yani birkaç unsurun daha beraber ekonomide e, soğumayı veya ısıtmayı sağlayıcı etkisini değerlendirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Benzer bir durumun bizde de olacağını düşünüyorum. Ama bunun hangi aşamada ve ne kadar zaman dilimi içinde gerçekleşeceğini e, açıkçası Perşembeden sonra daha net konuşabiliriz diye söyleyebilirim.
Peki altınla devam edelim. Rakamları paylaşacağım müsaadenizle. Ardından altın konuşalım. Gelsin altın rakamları. iki bin altında ons, bin dört yüz doksan üç gram altın iki bin dört yüz kırk ikiden çeyrek fiyatlanırken yarım dört bin sekiz yüz seksen dört lira, dokuz bin yedi yüz otuz dokuz lira. Cumhuriyet altının son seviyesi. Altın halen yatırımcısına en çok kazandıran finansal araç olmaya devam ediyor yılın başından bu yana. Peki bu yükseliş hareketi devam eder mi? Zaman zaman yaşanan geri çekilmeler, özellikle gram yatırımcısı belki onsu çok yakından takip edemiyor ama e, Sayın Erbaş hangi noktalarda e, ekleme yapmalı yoksa eklemeyip beklemeli mi, ne yapmalı?
Şimdi geçen yıl e, sonuna doğru aslında konuştuğumuz seviyelere yaklaştık. Yani bin dört yüz bin beş yüz aralığı, işte maksimum bin beş yüz T L'ler. E, ama işte bir sekiz aylık süreç geçti aşağı yukarı. E, ben yine diyeceğim aslında bir on beş gün önceki yayınımıza benzer. Ben altındaki fiyatlamanın yukarı doğru devam etmesini bekliyorum. Çünkü ons altın e, kur hareketinde e, geçtiğimiz sekiz ay kadar olmasa da yukarı doğru belli marjların oluştuğunu görüyoruz. Çünkü işte Amerika'da her ne kadar faizin değişmemesi sonrası şahin bir görüntü ons altını biraz geri çekse de dünkü veriler gibi zayıf ekonomik görünüm devam ederse ons altın fiyatları zayıflayan Amerikan doları ile birlikte yukarı gitmeye ve bana kalırsa yılın içerisinde iki bin yetmiş doların üstünü test etmeye devam edecek. Kurda e, biraz önce konuştuğumuz Merkez Bankası politikaları çok ön planda olacak. Burada tahmin ediyorum beş altı ay içerisinde net bir e, model geri dönüşü, o modelin meyvelerinin biraz daha enflasyona ve kur tarafına yansımalarını görebiliriz. Dolayısıyla orada çok aşırı bir e, dalgalanma beklemiyorum. Ama olduğumuz seviyelerden yukarı doğru da fiyatlamalar gram altında görünecek gibi e, gözüküyor. Burası neresi olabilir? Eğer bin beş yüz T L geçilirse, özellikle ons altın yükselişiyle birlikte hani maksimum burada bin beş yüz bin altı yüz elli T L arasında bir aralığı e, tekrardan yaşayabiliriz. O açıdan Hiç gram altın yok ve yeniden yatırım yapmak istiyorum diye düşünen yatırımcılar için biraz da bir süreç gecikmiş gibi ama hala geri çekilmelerde, ufak marjlarda burada bir birikim yaratmak istiyorsa e, en azından çok aşağı yönlü hareketin sert olmayacağı gibi bir görüntü altı ay için hakim. Elinde altın bulunduran, altın bulundurmaya devam edeceklerinde şu an için biraz daha beklemesi ama bu altın yatırımını farklı bir yatırıma çevirmek için bu birikimi yapmışlar için de bin beş yüz bin altı yüz elli T L arasındaki fiyatlamaların diğer yatırımın getirisinin daha yüksek olma ihtimaline karşı, bunu bilemiyorum neyse o yatırım, bir kar realizasyonu yaparak farklı alanda da bu birikimlerini değerlendirebilirler diye düşünüyorum.
Altın yatırımcısı için özellikle çok önemli bir yol haritası çizdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. E, Cuma gününü birlikte tamamlamış olduk. Yücel Tonguç Erbaş, sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.